Kürşad Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar İhsan Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi yayını ilk defa izleyenler olursa diye böyle bir kısa bilgilendirmeyle başlamak isterim. Kürşad Bey her hafta Cuma günü seans kapanışından sonra bize haftanın genel görünümünü ve sonraki hafta neler beklememiz gerektiğini teknik olarak anlatıyor ve açıklıyor. Şu anda ekrana paylaştığım kısımda da geçtiğimiz hafta yaptığımız yayından hazırladığımız yazı mevcut. Bunu da açıklamalar kısmından ulaşabilir, okuyabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta daha uzun bir yayın hazırlamıştık, yapmıştık ve o yayında hem uzun vadede yatırım düşünenler için hem de geçirdiğimiz hafta nelere dikkat etmek gerekiyordu teknik seviyeler anlamında onları konuştuk. Şimdi bu hafta da özellikle bugün gelmesi beklenen bir veri var ki bu da Fitch'in Türkiye kredi notu. Şu anda biliyoruz ki yine bu yazıyı da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şu anda B negatifteyiz. Fitch'ten beklenen kısımda biraz iyileşme olursa ilk olarak hangi sektör iyileşme bekleriz borsada diye yayın öncesinde Kürşad Bey'e sorduğumda o da bankacılık sektöründe bir şeyler bekleyebileceğimizi söylemişti. Şimdi sizden rica etsem teknik tarafta bankacılık endeksi, öncesinde BİST 100 endeksi de olabilir. Sıralamaya siz karar verin. Bakarak ilerleyebilir miyiz?
Öncelikle herkese geçmiş olsun diyelim. Zor bir haftaydı ama endeks tarafında güzel bir kapanışla neredeyse tarihi zirve kapanışta endeksimiz biraz altında diyelim günlük kapanış olarak 0.15 civarında bir eksiyle kapattı bugün. 8325, bu 8300'ün üzerinde aldığımız ikinci günlük kapanışımız oldu. Şimdi teknik tarafta şöyle baktığımda endeksimizde ciddi anlamda güçlü bir itkinin buraya kadar, yani bu bölge 8400 bölgesine kadar geldiğini gördük. Hep şu yayının ilk yayınlarımızdan beri konuştuğumuz işte dolar bazlı grafiklerimizden bahsetmiştik. Burada 305 dolar seviyesini çok önemsediğimizden bahsetmiştik. 305 dolar seviyesinin üzerinde de artık 325, 320, 325 dolar seviyelerine kadar bu itkinin devam etme ihtimalinden hep konuşmuştuk. Bu seviyeler şu anda 310 dolar seviyesi üzerinde bir kapanış alarak dünkü kapanışımızın da üstünde dolar bazında bir kapanışla bu haftayı tamamlamış olduk. Endeksimizdeki güçlü itki şu an halihazırda devam ediyor. Tabii gün içi işlemlerde, ondan sonra özellikle sizin de belirttiğiniz gibi bankacılık sektöründe bu son 2 gündür, 3 gündür bir açıkçası böyle bir baskıyı gördük. Bu baskı normal tabii ki, sonuçta Fitch'in kararının ne olacağı şu anda bilinmiyor. Gece 12'de açıklanacak Fitch kararını. Burada görünümde piyasa beklentilerine baktığımda Forex'in yaptığı bir anketti. Orada durağına çekilmesi, negatiften durağına çekilmesi yönünde bir beklenti var. Eğer bu durağına çekilme işi olursa tabii ki önümüzdeki aylarda işte diğer kredi derecelendirme kuruluşları da vereceği notlar, bunlara ilişkin de bu hafta haberler geçti. Moody's tarafında da bir haber vardı. Moody's de yine olumlu bir beyanda bulunmuştu. Tabii Fitch'in böyle bir şeyi aslında ateşlemesi de diyebiliriz. Bir katalizör olabilir mi endeks tarafında? Yani bu son özellikle 2-3 gündür devam eden böyle yükselişe rağmen hani devam eden böyle bir patinaj havasını daha da güçlü bir ivmeye devamını sağlayabilir mi? Bir katalizör olabilir mi bu haber? Tabii ki burada durağan üzerinde bir pozitife çevirme gibi bir görünümü olursa bence ciddi anlamda endeks tarafına bir katalizör olması ihtimali yüksek diye düşünüyorum İhsan Bey.
Tam bu noktada şeyi sorayım ben. Katalizör olduğu seviye geçtiğimiz hafta yeni bir yüksek yaparak kapatmıştık. Şimdi orada da yine bazı siz Fibonacci seviyelerini kullanarak potansiyel direnç seviyelerini, yani bir sonraki zorlanabileceğimiz seviyeleri anlatmıştınız.
Evet.
Şimdi katalizör olursa hangi seviyeyi aştığında biz gerçekleştiğini anlarız? Yani Fitch'in pozitif yansıdığını anlarız. Birinci sorum. Bir de ikincisi şunu ekleyeyim araya. Geçtiğimiz hafta hacimlerde bir düşüş görmüştük. Bu hafta ne durumdayız?
Evet.
Şöyle incelemiştik. Merak edenler lütfen bir önceki hafta yayını izlesinler. Sizin takip ettiğiniz Wyckoff Accumulation şeması vardı. Orada da hacimlerin bizi doğrulayacağı ya da yanlışlayacağı gibi bir tespitimiz vardı. Onu dönüp bakarlarsa bugünkü sizin hacim gözleminizle beraber birleştirebilirler. Sizden bu iki soruya cevap rica ediyorum.
Evet. Şimdi hacim tarafına baktığımızda BIST 100 ana endeksimizin hacmine baktığımızda 20 günlük ortalamaların maalesef üzerinde hala artamayan, yani o istediğimiz artışı gerçekleştiremeyen bir hacim tablosu karşımıza çıkıyor. Yani burada aslında bir tenakuz, hani nasıl diyelim, işte uyumsuzluk var. Şimdi burada bu uyumsuzluk endeksin tabii ki bir haber öncesinde bir yani haber akışı aslında endeks tarafındaki fiyat hareketlerindeki en önemli unsurlardan bir tanesi. Biz bugüne kadar haber akışlarıyla çok ciddi anlamda hem gapli açılışlar hem yukarı yönlü hareketler yaptık ya da çok ciddi anlamda işte aşağı gapli açılışlar ve çok sert bir şekilde geri çekilmeler yaptık. Şimdi burada hacim tarafının açıkçası hani rakamlarımız, endeks rakamları yükselmesine rağmen hacim tarafında maalesef bu istediğimiz artışın olmadığı hala negatif bir veri olarak bir cebimizde duruyor. Hacimdeki bu artışın olmaması, endeks rakamları yukarı gitmesine rağmen bu artışın olmaması burada tabii ki bütün yatırımcılarda bir düzeltme mi gelecek ya da bir düzeltmeye hazırlık evresinde miyiz? Açıkçası bunu akla getiriyor. Eğer hani sonuçta bir sell the news olursa hani gerçekler alınır,
Haber geldiğinde sat. Yani haberi, beklentiyi satın al, haber geldiğinde sat.
haber gel gibi
Evet.
yani böyle bir durum olabilir mi diye düşündüğümde, eğer böyle bir durum olursa, geçen hafta da şundan bahsetmiştik. 7930 bantlarından bahsetmiştik. Bu bantların çok önemli olduğunu, bu bantları denemeden yukarı yönlü ivmemiz 8400 bandına kadar bugün geldi ve buradan 75 puan civarında aşağı yönlü bir kapanış yaptık. 0.15 çok yatay bir kapanış yaptık diyebiliriz aslında, yatay negatif. Burada artık bu trend çok güçlü bir trend olduğu için düzeltmelerin de hızlı bir şekilde olup bir an önce bitmesi gibi bir durum olabilir. Tabii ki yani bu her zaman cebimizde, dediğim gibi buna yönelik özellikle baktığımız hacimde buna yönelik bir şey veriyor ama rallilerin içerisinde bu da vardır. Yani siz teknik anlamda bir negatif uyumsuzluk görürsünüz. Haftalık grafiklerde görürsünüz ya da günlük grafiklerde görürsünüz ama o fiyatlar o negatif uyumsuzluğun aksine, yani negatif uyumsuzluklar bizim indikatörlerde güç kaybına rağmen fiyatların yukarı devam etmesi durumu. Şimdi buna yönelik bazı tespitlerim elbette var. Bunları da paylaşabilirim. Burada BIST 100 tarafında eğer böyle bir düzeltme hareketi gelirse önümüzdeki haftalarda takip edeceğimiz en önemli seviyeler 9 günlük üstel hareketli ortalama bölgeleri. Bu da yaklaşık işte 8122 seviyeleri oluyor. Yani 200 puan aşağıda bir seviye.
Eğer bu seviyeyi ezer ve aşağı yönlü hareketin devamını görürsek, yani bu seviyenin altında kalıcılık, kapanışlar veya akımın sertleştiğini seans içinde görürsek muhtemelen 7850 bantlarına kadar çekilme ihtimalimiz var. Eğer bu 7850-7930 bölgesinden bir talep oluşmazsa ve yukarı yönlü akım güçsüz kalırsa, her talep oluştuktan sonra da akım güçsüz bir şekilde devam edip tekrardan satışların arttığını görürsek de muhtemelen aşağıda en güçlü destek seviyemiz birçok kez gelip denediğimiz ve altına sarkamadığımız en güçlü destek seviyemiz 7350-7450 bant aralığı olarak düşünüyorum. Bu seviyenin altında da 7100 var. Bu tabii ki kötü senaryo. Yukarıda ise yine geçen hafta 5700 seviyemizden çektiğimiz bir Fibonacci vardı. Hemen şöyle kısaca hızlıca bir daha çekelim ve bakalım. Yaklaşık olarak şöyle bir Fibonacci dalgası içerisinde şunu görüyoruz. Özellikle 5700'den 4300 seviyelerine kadar olan bu aşağı yönlü hareketin devamındaki bu itkinin nereye gidebileceğine yönelik Fibonacci rakamlarımıza baktığımızda da önümüzde 8452 ve altın oran seviyemiz olan 2618, 8950 seviyeleri yukarıda takip edeceğimiz direnç seviyeleri olacak. Bunlar da tabii ki pozitif tarafı. Şu anda bu dirence doğru devam ediyoruz. Bu seviye bizim dolar bazlı 321 dolar diyelim. 321 dolar seviyelerimizle uyumlu bir seviye mi? Hemen şöyle bakalım. İşte 26.85 ile hesap ettiğimizde 8600 seviyeleri, 8618 seviyeleri de burası önemli bir seviye. Daha önce iki defa geçmeye çalışıp geçemediğimiz ve onun üzerindeki en yüksek seviye olan da 325 dolar seviyesi de yaklaşık neresi ediyor? Hemen şöyle hesaplayayım. 26.85.
O zaman bu hafta bizi takip edenler 8950 seviyesini bir direnç noktası olarak takip edebilirler. Yani ulaşabileceğimiz
8650, 8725 seviyeleri ve tabii ki üzerinde de 8950 bantlarına kadar bu itkinin uzaması
Hı hı. En yüksek, evet. Evet.
mümkün olabilir önümüzdeki hafta.
Tamamdır.
Eğer dediğim gibi beklentinin de üzerinde bir rapor, not arttırımında belki şey olmayabilir, hani değişiklik olmayabilir. Bu tabii ki hani endeks açısından belki dediğim gibi o düzeltmeyi getirebilecek bir durum olabilir ama not görünümün değiştirmesine yönelik, eğer görünümün değiştirilmesi piyasa beklentilerinin üzerinde olursa, yani pozitife dönme gibi bir durum olursa Burada dediğim gibi bu endeks tarafında katalizör olabilir diye düşünüyorum. Para girişi, para çıkışlarına baktığımızda hani yine aynı tablo, haftalardır devam eden tablo aynı. İşte gün içinde Bank of America tarafında ciddi anlamda bir satış baskısı, sonra gün kapanışına doğru o yaptığı açığı kapanma. Ondan sonra şey tarafında, yani açık derken burada şey olarak short anlamında o açık değil. Yani sattığı mal anlamında söylüyorum. Burada belki bu açı kapanmaya doğru bir genel itibariyle hep hafta içerisinde böyle bir hareket izliyor. Onun haricinde bugünkü alıcılara baktığımızda QNB, TEB, HSBC gibi önemli kurumların alış tarafında olduğunu gördük son gün itibariyle. Bugün -1 endekse rağmen. Bankacılık, holding endeksi burada tabii rapordaki anahtar kelimeler de çok önemli olacaktır. Nasıl işte faizlerle ilgili PPK metnine bakıyorsak Merkez Bankamızın burada önümüzdeki döneme yönelik Fitch'in Türkiye ile ilgili perspektifi, işte ortodoks politikalara geçmemize ilişkin, bunlara bağlılığa ilişkin söylemleri, bunlar raporda arayacağımız, umarım üzerinde olumlu verileri bulabileceğimiz bir rapor olur akşamki rapor.
Evet.
Çünkü bu rapor,
Peki bu olumlu cümlelerin geldiğini biz rakamlarda hangi seviyelerde yakalayabiliriz Kürşat Bey? Yani biz bu bankacılık endeksinde işler olumlu gidiyor seviyesini ya da kötüye döndü seviyesini nasıl yakalayabiliriz? Teknikte nasıl gözüküyor?
yani şimdi burada dediğim gibi şu anda çok güçlü bir rally'nin içerisindeyiz. Çok güçlü bir itkinin içerisindeyiz. Bu dalga yani baktığınızda bankacılık endeksine baktığınızda 3700 seviyelerinden 8200 seviyelerine, yani %100'ün üzerinde bir primden bahsediyoruz. Tabii ki burada bankacılık endeksinin özellikle bu şekilde bir prim yapmasının esprisi tabii ki bankaların ciddi anlamda diğer hisselerden pozitif ayrışması, artı işte geçen hafta da konuştuğumuz İşCTR tarafındaki önemli yani önemli bir karar olan holding kurulması kararı ve bundan sonra da İşCTR tarafının ciddi anlamda prim üretmesi endeksi, bankacılık endeksi, BIST Banka endeksine buralara kadar gelmesine vesile oldu. Tabii ki diğer işte Şekerbank'tır, Albaraka'dır, ondan sonra diğer özel bankalarımız işte Akbank'tır, Garanti Bankası, Halk Bankası, Vakıf Bankası, bunlarda da bu hafta yine hareketli ve prim üreten seviyeleri gördük. Hani bu tarafa baktığımızda bankacılık endeksindeki hala güçlü duruş devam ediyor. Burada 7880 seviyelerini bankacılık endeksinde artık önemli bir seviye olarak kabul edeceğiz. Eğer bu seviyelerin altında bir kırılım olursa muhtemelen 400-500 puan daha aşağı yönlü bir hareketi görme ihtimalimiz olabilir bankacılık endeksinde. Burada da yine aynı şekilde baktığımızda yani bu seviyelerin ciddi anlamda prim üretmiş bir bankacılık endeksi ve işte yanında da holding endeksine baktığımızda yine aynı şekilde çok güçlü bir itkinin içerisinde olan holding endeksini görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bankacılık ve holding endeksi likit tahtalar olduğu için işte Türk Hava Yolları da bunun yanında sayılabilir ya da diğer BIST 30 tahtalarımız da hani bunların yanında sayılabilir ama özellikle bu tahtalarda. Bunlar da bu hisse senetlerinde ciddi anlamda güçlü akımın devam ettiğini son 2-3 gündür de bu haber ve haberin yönelik nasıl diyelim bu bekleme aşamasını gördük. Bu hafta böyle bir haftaydı. Biraz böyle dar bantta hareket ettiğimiz, normalde daha volatilitenin yüksek olmasını beklerdik ama biraz daha sakin geçirdiğimiz bir hafta oldu diyebiliriz.
Peki Kürşat Bey, çok hızlıca bu holding ve bankacılık endeksinde de galiba biz şu anda yeni yüksekler yaptık.
Evet.
Diğer BIST 100 endeksinde olduğu gibi destekleri söylediniz ama direnç noktasında nerelere gidebiliriz? Yine Fibonacci ile bakabiliyor muyuz?
Holding endeksine bakalım. Holding endeksinde 7425 seviyesi kapanışımız. Yukarıda 7771 ve onun üstünde de 8222 seviyesi önümüzdeki haftalar ya da haftada takip edeceğimiz seviyeler. Aşağıda da yine dediğim gibi özellikle 7220 bantları, buradan 200 puan aşağısı 7000 seviyesi hem psikolojik bir seviye hem de 21 günlük üstel hareketli ortalama bantları buralarda önemli destek seviyeleri olarak görüyorum. Bu seviyeye çok yakın bir seviye olan da 6922 seviyesi önümüzdeki hafta takip edeceğimiz destek seviyeleri olarak söyleyebiliriz. Bunun altında endeksimiz nasıl 7400 seviyesine geldiğinde hep bir tepki hareketiyle yukarı yönlü güçlü bir şekilde devam ettiyse, 7400'ün altını kabul etmediyse, piyasa burayı reddettiyse aynı şekilde holding endeksinde 6700 seviyesi olarak burayı takip ediyorum. Bunun altında 55 günlüklere kadar Yani 6400 seviyelerine kadar destek seviyelerimiz mevcut ama buraları çok test edip çok güçlü bir şekilde döndüğümüz için özellikle burada 21 günlükleri ve 9 günlüğü sıkıca takip etmek lazım. Hemen şöyle bir banka endeksine bakalım. Banka endeksimizde de durum şu şekilde. Aşağıdaki destek seviyelerimiz olarak bankacılık endeksimizde 7880, 7450 bantları. Bu seviyeler kırılırsa o 7400'de BIST 100'ün kıramadığı destek bölgeleri olarak EMA 55 bölgesi yaklaşık olarak 6660 bantı, 6666 olarak da aklınıza kalabilir. Bu seviyeler bankacılık için destek seviyelerimiz, takip edeceğimiz destek seviyelerimiz. 6832 de burada bir altın oran seviyesi. Yani bu bölge önemli bir bölge. 6800-6600 bantları önemli bir bölge olarak görüyorum. Burada 7850 seviyeleri kırılmadığı müddetçe yukarı itkinin devam etmesini bekleriz. Yukarıda da yine Fibonacci rakamı değil ama 414 seviyesi burada 9145 ve yukarıda 2618 seviyemizde altın oran seviyemiz 9854 direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz. Önümüzdeki haftada bankacılık endeksinde İhsan Bey.
Çok teşekkürler. Son olarak da Bitcoin'i sormak istiyorum. Siz geçen hafta uzun vadeciler için şu anda o seviyelerde değiliz ama işte 28.500 üzerine çıkarsak almayı önermiştiniz. Çünkü o zaman güçleneceğinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Şimdi bu hafta kısa vadede bakanlar için hangi seviyeler kritik? Hatta siz de bununla ilgili Twitter'dan da bir paylaşımda bulunmuştunuz. O paylaşıma da istinaden şu anda ne yapıyorsunuz? Yani Bitcoin'e nasıl bakıyorsunuz? Ve burada da destek direnç seviyelerini nasıl görüyorsunuz? Son olarak onları alayım.
Şöyle, burada kırılımları gördükten sonra, özellikle 9200 bantlarındaki kırılımları gördükten sonra burada kısa pozisyonda şu anda devam ediyorum ama tabii ki burada 9200 seviyesinden aşağı yönlü bir akımın geldiğini ve güçlü bir şekilde döndüğünü gördük. Burada çok önemli bir seviye olarak 25.300 seviyesini 3 defa 3 gün boyunca Bitcoin tarafında test edildiğini gördük. Şimdi burada 25.300 seviyesinin aşağısında kalacak hareketler bir likidite toplama mı? Yani burada long pozisyonda olanları bir sıkıştırma hareketi yapıp stop edip ondan sonra yukarı yönlü ivmeyi görmek gerekiyor. Yukarı yönlü ivmenin devamını şey yapabilmek için, anlayabilmek için. Yani burada önümüzdeki günlerde ben bu 25.300 seviyesinin altında toplanan daha doğrusu bu seviyelerin üzerinde açılmış long pozisyonların sıkıştırılması maksadıyla bir tekrardan 25.300 altına aşağı bir itki beklerim. Onun haricinde döndüğümüz seviyeler de çok önemli seviyeler. 24.500 seviyeleri. Siz de zaten şeyde yayınladığınız o seviyeleri geçen hafta konuşmuştuk. 24.500 seviyesi bu hafta da yine çok önemli takip edeceğimiz bir seviye. Bu seviyeden de tekrardan gelip tekrar tepki alabilir ama şu anda haftalık grafiklere baktığımda İhsan Bey özellikle hala negatif havanın devam ettiğini söyleyebilirim. Burada yine aynı şeyi tekrarlıyorum. Özellikle 27.000, yani ben de orada short pozisyonumun stop seviyesi 29.600 seviyelerindeydi. Bunu aşağı yönlü revize ettim. 27.800 bantları olması lazım. Bu seviyeleri almadığı müddetçe aşağı yönlü akımın devam etmesini beklerim. Ama bu seviyeleri alırsa da artık buradaki kısa pozisyonda durmanın bir anlamı yok. Burada kar alıp normal bir şekilde hani long pozisyon açmam ama güçlenmeyi görürsem de long pozisyon denerim. Şu anda hala negatif fiyatlamaları görüyoruz. Haftalıklarda şu şekilde güçlü bir akımdan sonra normalde burada bekleme mumları aldığımızı görüyorum. O yüzden bu hafta boyunca aslında alamadığımız 26.400 seviyelerin üzerinde iştahın artmasını beklerim. Ama olur da dediğim gibi 25.300 kırıldı, oradan 24.000'ler kırıldı. Artık burada akımın sertleşip tekrardan işte 22.000'lere doğru gelmesi ve durmazsa da belki 19.000'lerin test edilmesi ya da daha da aşağı rakamların test edilmesi gündeme gelebilir. O yüzden Bitcoin tarafında özellikle vadeli değil ama spot tarafta alım düşünenler için güçlendikçe kademeli alımın, haftalık kapanışlarda güçlendikçe kademe alımın daha doğru bir strateji olacağını düşünüyorum. O da şu anda geçen hafta da konuştuğumuz gibi burada belki bir 27.000, 28.200 seviyeleri olabilir. Birinci kadememiz. İkinci kadememiz de belki 30.500 üzerinde yüzdesel olarak ayarlanabilecek kademelerle 30.500'ün üzerinde bir haftalık kapanışı gördükten sonra olabilir. Ama ben en kritik rakamın 34.700 eğer yukarı akım devam ederse olması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada Bitcoin tarafında duruma şöyle bakıyorum açıkçası. Çok büyük bir rally ve çok büyük bir rally sonrasında çok ciddi anlamda bir crash, yani bir yıkım yaşandı. Neredeyse 70 binden 15 bine. Şimdi ise bir toparlanma, bir tepki hareketi ama bu tepki hareketi şu an itibariyle göstergelerimiz hala zayıflıkların olduğunu söylüyor. Toparlanmanın ne zaman geleceğine yönelik bir tahminde bulunmak gerekirse de belki Kasım aylarına kadar toparlanmanın sürmesini, yani toparlanma ya da aşağı akımın daha güçlenmesini, yani bu Ekim ayı ve Kasım ayı, önümüzdeki Eylül-Ekim ayları biraz daha böyle gücü toplayamadığı, ondan sonra aşağıda long pozisyonların sıkıştırılmaya çalışıldığı bir ay olması muhtemel diye düşünüyorum. Kasım ayına geldiğimizde orada tabii hafta hafta yine bakar ve değerlendiririz yani önümüzdeki haftalarda da. Kasım ayı ama bir toparlanma ayı olabilir diye düşünüyorum.
Tamamdır. Çok teşekkürler Kürşat Bey. Sayenizde yine önümüzdeki hafta hem Borsa İstanbul'da hem de kripto tarafında da destek ve direnç seviyelerimizi öğrendik. Çok teşekkürler Kürşat Bey katkınız için.
Ben teşekkür ederim.